C H P Genel Başkanı Özgür Özel, milyonların buluştuğu Ekrem İmamoğlu'na Özgürlük Mitingi'nde A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a güvensizlik oyu ve erken seçim talepli imza kampanyası başlatacaklarını açıkladı. C H P'nin Ekrem İmamoğlu'na Özgürlük Mitingi, Maltepe'de saat on iki sıfır sıfırda başladı. Milyonlarca yurttaş mitinge akın etti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, miting alanında iki virgül iki milyon yurttaş olduğunu duyurdu. Özel, yarından itibaren büyük bir imza kampanyasını başlatacaklarını, yurttaşlardan A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güvensizlik oyu ve erken seçim talepli imzalar toplayacaklarını açıkladı. Özel, tutuklu siyasetçilerin ve gözaltına alınan gençlerin serbest bırakılması talebini ifade ederek, "Buradan hepimizin yerine içeride yatanlara selam olsun. Ekrem İmamoğlu'nu derhal serbest bırakın. Haksız yere tuttuğunuz Ümit Özdağ'ı derhal serbest bırakın. Sadece seni başkan yaptırmayacağım, dedi diye sekiz yıldır içeride tuttuğunuz Selahattin Demirtaş'ı derhal serbest bırakın" dedi. Hedef yirmi yedi nokta yedi milyon. Kampanyanın hedefi, A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimlerinde aldığı yirmi yedi nokta yetmiş üç milyon oy kadar imza toplamak. C H P'nin yurt genelinde gerçekleştireceği kampanya kapsamında farklı şehirlerde mitingler gerçekleştirecek ve imza kampanyası devam edecek.